Ben Emre. Sizlere şimdi TeamSpeak Türkçe yapmayı göstereceğim. İlk önce TeamSpeak Türkçe Yapma isimli odamıza tıklayıp indirme linkine tıklıyoruz. Gelen sayfada 30 saniye beklememiz gerekiyor. Ben bu yüzden videoyu durduracağım. Süre bittiğinde tekrar devam ettireceğim. Evet, şimdi download butonumuz geldi. Tıklıyoruz. İndiriyor. Açıldı. Download bölümünden klasörde göster. Bunu keselim biz. Yapıştırdık. Klasöre çıkart. Logos tr GM. Bunu kopyalıyoruz veya direkt keselim. TeamSpeak'in yüklü olduğu yere geliyoruz. TeamSpeak3 Translation şeyine girip yapıştırıyoruz. Ben de yüklü zaten. Yüklendikten sonra TS'ye giriyoruz. Settings, Options veya Alt B, uygulama. Buradan Türk seçip Apply diyorsunuz. Şimdi TS'yi kapatıp açmamız gerekiyor. Kapatıyoruz TS'yi, geri açıyoruz.
Connected.
Giriş yaptı.
Sound microphone muted. Channel switched.
Girdik. Gördüğünüz üzere TeamSpeak'imiz Türkçe. İzlediğiniz için teşekkür ederim.